Evet arkadaşlar, şimdi gelelim sırasıyla diğer silahlarımızı anlatmaya. Bu Rus korneti. Yani Rus tovu diyebiliriz kısaca buna. Bu da TOW ama Amerikan TOW'undan işte farklılığı var mı bilmiyorum oyun içinde açıkçası. Şimdi TOW nasıl kullanılıyor? Mesela tuttunuz. 1000 metreye atacaktınız. Araç 1250'ye gitti. Sıktınız. Bakın güdümlü yönlendirilebilir. Shot. 1250'yi vurdunuz arkadaşlar. Bu Ruslarınki. Bu Amerikalılarınki. Bu da BGM-71 yüksek patlayıcılı tank savar. Ukrayna savaşlarında bol bol görmüşsünüzdür. Ruslarınkini de çok görmüşsünüzdür gerçi. Bunun da mantığı aynı. Yine mesafeyi şuradan alttan görebiliyorsunuz. 750 metreye sıkacaktım ki araç bir anda 1000 metreye gitti. Hop. Yılan gibi döndürüp istediğiniz yere atabiliyorsunuz. Bu uçak savar. Yani pek kullanmanızı tasvip ve tavsiye etmem. Şarjörü 1,5 saatte dolar bunun. Bakın şimdi yavaş yavaş. Öyle, siz reload yapacaksınız da adam vuracaksınız. Hala değişiyor. Evet geldi. Zoomladınız. Şimdi bunun şöyle bir güzelliği var. Çok kafa ağrıtır ama asla yaşatmaz. Yani paramparça edersiniz. Bu bildiğin makinalı tüfek nişancısı. Bu ne lan? Bu bildiğin makinalı tüfek. Mükemmel karakterler. Buna da geldik. Zoom'umuzu yaptık. 100 metre. 150 metre. 200. Nereye tutarsanız oraya vurur. Bu da onun yerdeki hali. Bu da SPG Kornet. Bu da TOW gibi değildir. Ortalama hasar oranı aynıdır. %20 falan daha düşüktür. Ama bunun işte böyle bir <laughs> atma şekli var. Bu attığınız yere gitmez. Atıyorum şurası kaç metre? 100 metre, tamam mı? 110 metre görünüyor. Bakın şu en baştaki 100'dür. Altındaki 200. Onun altındaki 300. Al. Böyle vuruyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz yani bayağı. Reloadladım. Niye böyle oluyor la bu animasyon? Eh be squad. Diyelim ki 400'ü vuracağım. 400'e getirdim. Çaktım abi. 400'ü vurdum. Yani kullanımı kolaydır. Hareketli araçlara karşı da işiniz zordur.
Mortar. Şimdi bu M252 havanı. Bu M1937 havanı. Bu da 2B14 Pandos havanı. Şimdi aralarında ne fark var? Hiçbir fark yok. Bence. Her biri farklı ülkelerin farklı mortarları yani. Hepsi 1250 metreye atar en fazla. Ve nasıl atacağınızı da size çok basit bir şekilde göstereceğim. Diyelim ki biz bu tankı vurmak istiyoruz, tamam mı? Tankın üzerine move mark atıyoruz abi. Sağ tuşumu bozmuşlar LoL oynuyor oynuyor. <laughs> Bakın şurada 450 yazıyor ya. South 450 176'daymış. 450'nin üstüne getirdim düz çizgimi. 450 metre 1409 miliradyanmış. Mouse'u yukarı kaydırıyorum. Kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. 1409 miliradyana getiriyorum. 1410. Bu 1410. Şu bir altı da 1409 miliradyan. Getirdim. 3 tane atacağım. Ve izleyeceğiz. Tankın üzerine attık bunları. Bakalım. 20 saniye bir düşme süresi var. Oraya attım diye oraya düşecek diye bir şey de yok bu arada. Ortalama düşüyor yani. Geliyor. Bakın biri sağına düştü. Biri soluna düştü. Biri tam üstüne düştü. Yani 3 farklı noktaya düştü. Peki biz bunu nasıl mükemmel bir atış şekline getirebiliriz? Size onu da göstereceğim. Şimdi Squad, Allah. Gireceğimiz site Squad Mortar XY.xyz. Buradan mortar atamıyorsunuz ama çok güzel atabiliyorsunuz. Cancel Range'i seçtik. Bakın mortarımızı kurduğumuz yer, mortarımız burada arkadaşlar, tamam mı? Mortar burada. Bizim şeyse tanksa atıyorum şurada mıydı? 1500 miliradyana getirmemiz gerekiyormuş mesela. 1500 miliradyana getirirsek nereye atacak? Bakın 1500 diye bir şey yok mesela burada. 1267. Hep böyle şey. Net rakamlar 1538. 1500 miliradyan. Hatta biz şunu şöyle yapalım. 300 metreye bir normal atalım. Şunu silelim. 1471 demiş, tamam mı buna? 1470. Önce bununla atalım. Sonra görünüyor mu bu arada sizde site? Site görünmüyormuş. Çok özür dilerim. Hemen şunu kapatayım. Hı.
Squad Mortar XYZ'ye geldim. Bakın burası 300 metre 1470 miliradyan olarak göstermiş şuradaki aracı bize. Ben önce 1470 miliradyana değil de 300 metredeki normal hedefe sıkmak istiyorum. Aldım. 300 metredeki hedefi. 300 metredeki hedefi move markladım ve bana kaç demiş 300 metre için? 1475 demiş mesela. 1475'e geldim. Ve onun dediği şekilde tam ortasına 3 tane atıyorum. Oyunun dediği şekilde attım bu arada. Oyun nasıl dediyse onu attım. Evet, 300 metreye düşüşünü izleyeceğiz şimdi. Geliyor. Bakın biri sağına düştü, biri üstüne düştü, biri yine üstüne düştü. Yani bir dengesizlik var. Şimdi biz bir de Squad Mortar XYZ'nin dediği şekilde atalım. O bize kaç demiş? 1470.6 miliradyan demiş. Geldim yine bu markıma. 1470 ayarlıyorum. Bu bize 300 metrede 1475 demişti ama site bize 1470 diyor. 1470'e ayarlayalım abi. Bakalım sitenin dediği şekilde yaparsak nasıl düşecek? Tabii mortarın yerini doğru seçtiysem. Yani buradan doğru seçtim herhalde, öyle düşünüyorum. Şurayı seçmiş de olabilirim. Neyse, tam emin değilim. Şimdi sitenin dediği şekilde bakıyoruz. Geliyor. Yani mortarınızın olduğu yeri seçmeniz gerekiyor sitede. Pat. Tam üstüne. Öbürü de tam üstüne. Yani daha nokta atışları yapabilirsiniz. Siteyi tekrar göstereyim ben size. Şuraya mortarınızın olduğu yeri seçiyorsunuz. Şurada atıyorum mortarınız burada. Atmak istediğiniz mesafeyi de gelip şöyle seçiyorsunuz. 1512. Mesela 100 metre için ne demiş? 100 metre için bizim için daha kolay olur. Burada değil mi? Araç bu mu ya? Harita o kadar kötü ki. Buradan istediğiniz haritayı seçebilirsiniz. Kohat, Kokan, Tokan hepsi var. Mortarınızı konumlandırırsanız mortarınız şuradadır. Atmak istediğiniz yeri de alırsınız. Şimdi atıyorum şuraya vurmak istiyorsunuzdur. Buradan miliradyanı öğrenir atarsınız abi. Mortar bu kadar basit olur sizin için. Ve devam edelim.